Skype oyunu 5 yaş ve üzeri çocuklarda dikkat geliştirici, görsel algı ve strateji geliştirici bir zeka oyunudur. Oyunumuz rengarenk bir tablo üzerinde 5 farklı renkten oluşan taşlarla 2, 3 ya da 4 kişiyle oynanan bir grup oyunudur. Başlangıçta tüm taşlar tabloya karışık olarak dizilir. Ortadaki 4 kare boş bırakılır. Oyuncu alanlardan birinin olduğu bölüme oturur. Oyun dama mantığıyla oynanır. Üzerinden atladığımız taşı alıp önümüzde bulunan aynı renkteki alana koyarız. Aynı anda birden fazla taş alabiliriz. Ancak bu atlayışları yaparken yatay ve dikey ve sadece bir taşın üzerinden atlayarak yapıyoruz. Aldığımız taşlarımızı önümüzde bulunan aynı renkteki alanlara koyuyoruz. Atlayışlarımızı iki taşın üzerinden yapamıyoruz. Önümüzdeki alanda her taştan birer tane olduğunda bir sıra olur ve bir puan alırız. Her taştan iki sıra olursa 2 puan alırız ve bu puanlama bu şekilde devam eder. Taşları alırken ihtiyacımız olan renkleri almaya özen gösterelim. Önümüzdeki 4 renkte beşer taş varken mavide 3 taş varsa 3 puan alırız. Bu durumda hamle yaparken mavi taş almaya dikkat etmeliyiz. 2 mavi taş aldığımızda puanımız direkt 5'e çıkar. Oyunda çapraz hamle yapılamaz. Herhangi atlanabilecek bir taş kalmadığında oyun biter. Oyuncuların önündeki alanda her renkten birer taş olduğunda bir sıra olur. Bu sıralar sayılır. Bu sıraların her biri bir puandır. En yüksek puanı alan oyuncu kazanır. Örneğin burada her sıradan 5 tane var. 5 puan. Bu oyuncuda 3 sıra oluşmuş, 3 puan. Bu oyuncuda 1 sıra oluşmuş, 1 puan. Bu oyuncuda ise 2 sıra oluşmuş, 2 puan. Eşitlik durumunda sıraların üzerindeki sıra oluşturmayan taşlar sayılır. Fazla taşı olan kazanır. İki oyuncu 2 sıra tamamlamış. Eşitlik durumunda üzerlerindeki sıra oluşturmayan taşlar alındı, sayıldı ve bu oyuncu 5 taşla, bu oyuncu ise 4 taşlı olduğu görüldü. 5 taşlı olan oyuncu kazandı. Hepinize şimdiden iyi eğlenceler diliyorum.